Yani hep televizyonlarda gördüm. İnanmazdım. Neresi gelmiyordu. Ya domatesleri atmışlar. Yani ben sağlam görüyorum domatesleri. Kasa kasa atmışlar domates. Vallahi yazık yani. Şuraya bakın. Hiçbir şeyleri yok. Sağlam yani bunlar. Nesi var şimdi bunların? Buraya atmak yerine versenize garibanlara. Belediyenin aşevleri var. Oralara verin. Değil mi yani? Garibanlar sevinsin. Buraya atan zihniyet nasıl bir zihniyetse daha pahalı satmak adına ürünü böyle atıyorlar.